İlk sitemiz Spanish Pod. Spanish Pod podcastler üzerinden size İspanyolca öğretmeyi amaçlayan bir site. Bunun yanı sıra vocabulary ve PDF lessons olarak güzel kaynakları var. Aynı zamanda forum tarzında canlı üyelerle konuşabileceğiniz güzel bir forumu var. Mobil uygulaması da var Spanish Pod'un. Telefonunuza indirerek 1800 tane podcast ve video derse ulaşabilirsiniz. İkinci sitemiz Duolingo. Duolingo, şöyle yukarı çıkayım. Size oyunlaştırma temelinde İspanyolca öğretmeyi hedefleyen bir site. İlk başta seviyenizi belirlemek için size ufak bir test yapılıyor İspanyolca. Daha sonrasında testleri ve konuları tamamladıkça siz de rozet kazanıyorsunuz ve ilerliyorsunuz. Çok keyifli bir uygulama Duolingo. Hem web sitesinden hem de mobil uygulamasından Duolingo üzerinden İspanyolcayı öğrenebilirsiniz. Hiç bilmeyenler için başlangıç için güzel bir uygulama. Üçüncü sitemiz Study Spanish. Studyspanish.com biraz daha bu dili bilenler ve geliştirmek isteyenler ve akademik olarak bu dil üzerinden kariyerini sürdürmek isteyenler için bir site. Pronunciation, grammar, vocabulary ve fiil çekimleri üzerinden sizlere hem reading hem listening hem de speaking üzerinden güzel bir İspanyolca öğrenimi deneyimi sunuyor. Burada pronunciation, grammar, vocabulary gibi bölümlere göz atabilirsiniz. Ücretsiz bir site. Premium üyeliğinde de daha fazla kaynağa ulaşabilirsiniz. Dördüncü sitemiz BBC Language Spanish. BBC'nin birçok dilde öğretme siteleri var, eğitim siteleri var ve İspanyolca olan sitesi de gayet doyurucu. Beginner'lar için, yani başlangıç seviyesinde olanlar için de birçok uygulaması mevcut ve birçok dersi mevcut. Konuşma üzerine de birçok video rehber uygulaması var. Aynı zamanda gramer ve vocabulary açısından da birçok kaynak mevcut. Hem başlangıç seviyesindekiler için hem de İspanyolcasını daha da geliştirmek isteyenler için güzel bir site. Coursera normalde bir eğitim sitesi, İspanyolca üzerine değil tabii ki, birçok online eğitim var ama burada çok güzel bir İspanyolca kursu var ve ücretsiz. Ben de bunu belirtmek istedim. Learn Spanish, Basic Spanish Vocabulary Specialization gerçekten hem yüksek oy notu alan bir eğitim. Dr. Robert Blake'in University of California'dan bir profesörün eğitimi. Buna da ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz Coursera sitesinden ve İspanyolca eğitiminizde güzel bir gelişme sağlayabilirsiniz.
Altıncı sitemiz Babbel. Babbel'de İngilizce, Fransızca, Arapça, Türkçe birçok seçeneği var dil öğretiminde. İspanyolca eğitim de gayet güzel. Burada ilk başta seviyenizi anlamak için sizi bir teste tutuyorlar. Aynı Duolingo'daki gibi. Daha sonrasında ücretsiz olarak podcastlere ve bazı eğitimlere ulaşabiliyorsunuz. Premium üyeliğinden daha fazla eğitim, kaynak ve podcast'te de ulaşabilirsiniz. Babbel güzel bir site. Hem İspanyolca hem de diğer dilleri öğrenme konusunda size rehber olabilecek bir site. Yedinci sitemiz FluentU. FluentU sizi gerçek videolarla, yani gerçek kişilerin çektiği videolarla İspanyolca öğretmeyi hedefleyen bir site. 14 günlük ücretsiz üyeliği var. 14 gün ücretsiz olarak deneyebilirsiniz. Videoların kalitesi ses olarak da görüntü olarak da gayet güzel. Mobil uygulaması da var. Mobil uygulamasını da indirerek videolara ulaşabilirsiniz. Biraz İspanyolca konusunda kulak dolgunluğum olsun veya benim görsel hafızam daha iyi, video ile daha iyi öğreniyorum diyorsanız fluentu.com gerçekten güzel bir site. 8. sitemiz Coffee Break Language. Bir kahve arasında aslında bunun sitesinin ismi radiolingua.com. Coffee Break Language size boş zamanlarınızda İspanyolca alıştırmaları yapmanızı sağlayan bir site. Birçok ücretsiz podcast'i, online eğitimi var. İlk başta kendiniz seçebilirsiniz burada hangi seviyede olduğunuzu veya seviyenizi belirlemek için bir sınava da girebilirsiniz. Free üyeliğinde sadece podcastlere ulaşabiliyorsunuz. Premium üyelikleri Türk parasına çevirince gerçekten pahalı. Ama bir kere bu ücreti veriyorsunuz. Eğer bütçem var derseniz veya disiplinim iyi derseniz bu konuda, online eğitim konusunda yine de değer bu parayı vermeye. Ama ücretsiz alternatiflerinin yanında fiyat performans oranı yaptığımızda ücretsiz alternatifleri daha iyi. Belki çok çok ileri seviyede deneyebilirsiniz. 9. Sitemiz Fluencia. Yine sadece İspanyolca üzerine bir site. İspanyolcayı konuşma üzerinden size speaking, yani speaking üzerinden öğretmeyi hedefleyen bir site. Burada İspanyolca konuşma pratiği yapmak isteyen kişilerle eşleşebilirsiniz ve İspanyolca konuşabilirsiniz. Gerçek kişilerle konuşayım, kendimi deneyeyim diyorsanız güzel bir uygulama. Burada konuşma performansınıza göre de size bazı sonuçlar sunuyor. Hem kendinizi ölçebilirsiniz. Yani speaking konusunda neredeyim derseniz fluencia.com gerçekten güzel bir site. Son sitemiz busuu.com. Burada benim şu an İtalyanca açık. İtalyanca öğrenmeye başlayacaktım bu yayından önce.
Pek de bildiğim bir dil değil ama gerçekten ilgi duyduğum bir dil. İspanyolcaya şu an geçemiyorum. Premium üyelik istiyor. İspanyolca konusunda da güzel dersleri var. Ben burada İtalyanca üzerinden size yine göstereyim. Birçok dersi var. Gramer üzerine, kültür üzerine veya oraya gittiğinizde sadece gezi amaçlı bile size istediğiniz dili öğretebilecek bir uygulama Busuu. İspanyolcayı seçtiğinizde zaten şuradan İspanyolcayı seçtiğinizde sizi iki seçenek sunuyor. İsterseniz gramer düzeyinde İspanyolca öğrenme ya da İspanya'ya yolculuk yapacaksanız pratik üzerinden bir hani adres nerede, bir kahve alabilir miyim, restoranda nasıl konuşulur tarzında sizi yönlendiren bir uygulaması var. Buradan şeye de size söyleyeyim. Aylık ücreti gerçekten düşük Busuu'nun. Mobil uygulaması da gayet güzel. Aylık 7 lira 50 kuruş. Çok da bir para değil. Denemekte yarar var. 12 aylığına alabilirsiniz. Bir month dediğinizde, sadece bir ay deneyim dediğinizde 26 lira. Çok da bir ücret değil. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum Busuu'yu. İspanyolca konusunda gerçekten güzel bir kaynak. Busuu, Duolingo ve Babbel gibi sitelerin premium üyelikleri çok pahalı değil. Tabi basit seviyede biraz anlatımlar. Çok üst düzey, premium düzeyde isterseniz biraz daha Learn Spanish, BBC, pardon, Study Spanish, BBC ve Fluent U gibi siteleri tavsiye ediyorum. İspanyolca keyifli bir dil. Dil öğreniminde disiplin ve isteklilik çok önemli. Keyif alacağınızı düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda yine bir dil öğrenimi üzerine video çekmeyi düşünüyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.